Evet, kodlama yapıyoruz şu anda.
Ha, merhabalar. Umut Anahtar Hasan Yiğit, Hasan Usta adına söylüyorum. Sıfırlanmış kumandamız 433 kodlu olan kumandamızı aktif olarak çalıştırdığınız kumandaya kodlama işlemi. İlk önce kodlanacak kumandanın bir tuşuna basıp ışığın 3 defa yanıp sönmesini göreceksiniz. Ardından basılı vaziyette tutup sizin aktif olarak kullandığınız kumandanın birinci tuşuna basıyoruz. Sırt sırta getirmek şartıyla. Basılı tuttuğunuzda burada ışık yanıp yanıp sönecek. Bu birinci işlemin tamam olduğunu gösterir. İkinci aşama, aynı kumandanın üzerinden birden fazla kapı açma işlemi için gerekecek kodlama işlemini yapıyoruz. Bu ise 1 ve 3 olarak geçerlidir. Kodlanacak kumandaya ilk önce 3 tuşuna basıyoruz. Yanıp yanıp söndü. Ardından aktif olarak çalıştırdığınız kumandanın 3 tuşuna basıyoruz ve buradaki işlem tamam.